Merhaba hanımlar, Aslı ben. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün dört malzemeli çok kolay bir tartolet yapacağız. Çok sağlıklı bir atıştırmalık. İsterseniz yapımına geçelim. Tartolet için malzemelerimiz yufka. Ben üçgen kullandım ama siz tam yufka da kullanabilirsiniz. Krem peynir, bir buçuk yemek kaşığı bal, bir miktar sıvı yağ ve nar. Ben narla süsleyeceğim. Dilediğiniz meyvelerle süsleyebilirsiniz hanımlar. Kat kullanmanızı öneriyorum. Ee, yufkaların her iki tarafında yağlayacağım. Bir fırça yardımıyla. Yağladıktan sonra bir bardak yardımıyla keseceğim. Bu şekilde üç parça elde ettim. Bu kalan parçaları ziyan etmiyoruz hanımlar. Ben üzerine ekleyeceğim. O şekilde tepsime yerleştireceğim. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Kalın da olmuyor. Merak etmeyin. Üzerine ekleyip fırına vereceğim. Yufkalarımız hazır. Şimdi yüz yetmiş derecede ayarladığım fırına vereceğim. Kızarmasını bekleyeceğim. Yufkalarımız pişerken iki yemek kaşığından biraz fazla krem peyniri kullandım ben. Krem peyniri olmazsa olmazımız hanımlar. Bir yemek kaşığı kadar da bal kullandım. Şimdi üzerine ilave edip karıştıracağım iç harcını. Hanımlar, tartoletlerimiz pişti. İç harcını da zaten karıştırmıştık birlikte. Şimdi üzerine ekleyip meyveyle süsleyeceğim. İçerisine gelecek şekilde alıyorum ve servise alacağım birazdan. Beni buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zillerinizi de açarsanız çok mutlu olurum. Deneyen herkese afiyet olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.